Kendini tanıma, eşini tanıma diye. Şimdi öyle oluyor ki mesela 20 yıllık çiftler geliyor, soruyorum. Diyorum ki eşiniz nasıl orgazm oluyor? Bilmiyor. Yani eşiniz nelerden hoşlanıyor? Bilmiyor. Yani arkadaşlar iletişim çok önemli. Biraz sonra fantezilerden de bahsedeceğiz. Onlar da çok önemli ama karşılıklı cinsellikte, yani sonuçta cinselliğin özelliği şu: haz almak, haz vermek. Şimdi haz vermek, nasıl haz vereceksin karşı tarafa? Onun ne istediğini bilirsen ancak bu olacak. Dolayısıyla iletişim, konuşma, kimin ne istediğini, ne bildiğini, ne arzu ettiğini bilmek çok önemli. Yani sen ilişki sırasında partnerin göğüslerine dokunulmasını istemiyorsa ya da kalçasına dokunmayacaksın. Bunu yaparsan karşı tarafa haz veremeyeceksin. Problem. Bu bakın çok küçük problemlerdir ama konuşulmadığı için bazen ilişkiler ya da evlilikler bitebiliyor. Bir diğer durum teknoloji. Ben buna çok önem veriyorum. Teknolojiyi kullanmak lazım. Bazı durumlarda kimse 1960 model araba kullanmıyor ya da kullanmak istemiyor. Herkes son model kullanıyor ama herkes 1960 model sevişiyor. Bunu da yapmamak gerekir.